Merhabalar efendim. Yani koca haftaları, günleri, süreçleri bitirdim. Tabii ki de ben bir şey takılı kalınca bizim için kıymetli olan o 4 Haziran'ı anlatmak için hemen bir YouTube'a video koymak istedim. Biliyorsunuz hani 3'ü için gene konuşuruz. Hani Instagram'dan paylaşırım ama gezegenlerin hizalanması var. Gayet kıymetli, hani büyük bir enerji, büyük bir aura doğuracak ama ben 4'ünü seçiyorum gün olarak. Muazzam bir enerji var. Venüs aşk, ilişki, sevgi gezegeni Güneş'le Güneş'in kalbinde yer alacak. Tam kavuşumda olacaklar. Artı iletişim gezegeniyle bolluk bereket gezegeni kavuşacak. Yine aynı zamanda bu Venüs'ün açıları, bu kavuşumu karma noktamız, kuzey ay düğümü dediğimiz karma noktasına çok güzel bir açı yapacak. Yani burada hemen olabilecekleri size söyleyeyim ve güzelliklerden sonra böyle daha detay, spesifik nasıl kullanabilirsiniz onu anlatayım. Şimdi yine böyle burç bazına girmemize gerek olmayacak. Kolektifte çok güzel, çok büyük bir enerji, aurası inanılmaz yüksek ve kuvvetli. O yüzden öncelikle burada yapmamız gereken şey şu: İletişim tarafını çok iyi kullanmalıyız. Yani sözcüklerimiz ağzımızdan çıktığı anda her an gerçekleşebilir. O yüzden kimin için ne konuşuyorsunuz ki? Yani böyle minik evrenin sınavı da olacak, kolektifin bir sınavı olacak. Yani böyle insanlar hakkında konuştuğumuzda, atıp tuttuğumuzda hepsini hayatımıza alabiliriz. Yani bir insanın tutum kilosundan, inanın bu ara benim şeyime çok takılındı. Sivilceme, sivilcesine kadar, işte gözünün rengine kadar iyi kötü çok böyle konuşmamak, daha böyle kendi hayatımızda yapacağımıza, yapabileceklerimize odaklanmak daha kıymetli ve daha olumlu. O yüzden önce bu enerjiye geçelim. Diğer taraftan çok çok daha kıymetli bir şey. Şimdi burada kuzey ay düğümü bizim gitmemiz gereken yolumuz. Eğer kuzey ay düğümü ki çok büyük bir enerjiyle aşk, ilişki, sevgi gezegeni güneşle kavuşumda. Yani sevgi, aşk, ilişki, hoş sohbet, güzel konuşma, yakın çevremizde güzel diyaloglar. Aşkta flört enerjilerinde böyle gerçekten doya doya aşk yaşamak bazen olur ya, öyle bir yüksek volüm flört yaşarsınız ki sizi çok yükseltir. İşte o enerjileri almak için muazzam güzel bir etki. Fakat kuzey ay düğümünü açı yapıyor. Şimdi doğal olarak kolayı bizi bulmayabilir. Biraz emek harcamamız gerekebilir ve inanın gitmesi gerekenleri yine böyle bırakmamız, salmamız, hayatımıza almamamız gereken bir etki. O yüzden bu dönemde kadersel enerjiler var. Üçüyle başlar ama ben dördüne yıldız koyuyorum. Hani o zamana kadar gitmesi gerekenlere sizden ricam ne olur yol verin. Biten iş gene, biten kitap, işte üstünüzde yırtılan kıyafet ne olursa olsun gitmesi gereken hayatımızda durmamalı ve gitmeli.
Şimdi burada özellikle 4 Haziran'da sabah başlayacak etkiler 8:52 civarında. Yani 5 Haziran sabah karşı 4:43'e kadar bu Venüs Güneş'in kalbinde yer alacak. O yüzden bu dönemde gerçekten çok önemli. Birbirimizi gün içinde dürtelim. Aman konuşmayalım. İnsan bazen boşluğa düşüyor. Bir de böyle artık dizilerden falan, yani geçtim birbirimizin gıybet enerjisini. Dizilerdeki insanlar ne giymiş, Esra Erol ne giymiş, oturmuş kalkmış gibi böyle biz bile otururken ay bugün çok şık giyinmiş falan diye insanları fizikselde algılıyoruz. Ne olur ne olur bugün fizikselde kalmamamız, tamamen ruhsalda olmamız, evrenin bize verdiklerini, yol göstereceklerini anlamamız ve dilimizde hani dua, güzel güzel enerjiler olması lazım. Bir de o gün çok yüksek bir frekans var. Bazen bir şeyin dozu çok artar. Yani çok yüksek olur. O doz aşımında da şeye dikkat edelim. Alma verme dengesine, hem gereksiz bir şeyler almayalım. Mesela kimseyi kopyalamayın. Hani negatif yönlerini söylüyorum. Çünkü pozitifi zaten her alanda neredeyse. Yani böyle uzun vadeli iş, proje, konuşma, ilişki, flörtler, gezmek, yemeğe, içmek seviyorsak sevdiğimizi söylemek, güzellik, görsellikle ilgili bir şey yaptırmak istiyorsanız muazzam. Her şey okey zaten. Ben hani böyle onun minik zorlayabileceği etkisi olabilir. Oraya dikkat edelim diyorum. Burada da bizim için kıymetli olan, dikkat etmemiz gereken şey şu. Dediğim gibi hem konuşma, iletişim hem de kopyalamak, kopyalanmamak. Yani böyle işte çok böyle özeliniz, mahreminiz varsa anlatmayın, duyulur. Yani çok böyle bir line var. A dediğimiz başka yerden duyulacak. O yüzden gizlediğiniz, sakladığınız bir şeyler varsa da dikkat edin. Şimdiden muazzam şeyler getirsin. Vallahi çok heyecanlıyım. Ben zaten Kuzey Ay düğümü güzel bir şey tetiklediği anda Allah'ım bana ne getireceksin, güzelini getir falan diye bekliyorum. Güzel şeyler, güzel insanlar, güzel ilişkiler, güzel aşklar, paralar, şanlar, şöhretler gelsin efendim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Böyle bir 5 dakikalık şimdiden bugün çünkü şey yaptım. Zehrimi akıttım size. Instagram'da hemen videosunu koyayım efendim. Daha 4 Haziran'a var ama işte biz girdik. O enerjiye girdik. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bay bay.